Merhaba dostlar, ben Deniz Sarı. Bugün sizlere Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Küçükkuyu tatil beldesine yakın on bir güzel köy hakkında bilgi vereceğim. Kaz Dağları eteklerinde zeytin ağaçları ile çevrili olan bu köylerin çoğu Ege Denizi'ne bakan muhteşem doğal güzelliklere sahiptir. Türkiye'de görülmesi gereken köylerin başında gelen bu güzel köyleri ziyaret etmek için Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Küçükkuyu tatil beldesine gelip bu köyleri yerinde görmenizi tavsiye ederim. Şimdi hazırsanız bu güzel köyler hakkında sizlere kısa kısa bilgiler hazırladık. Adatepe Köyü. Otantik taş mimarisiyle öne çıkan Adatepe Köyü ve köyde yer alan Zeus altarını mutlaka görmelisiniz. Tarihle iç içe sakin, sıcak ve dostça bir ortam arıyorsanız Adatepe Köyü tam size göre. Geçmişte Rumların ve Türklerin birlikte yaşadığı köyde Kurtuluş Savaşı sonrası önce mübadele ile Rumlar gitmiş, yerlerine Girit ve Midilli'den Türkler gelmiş. Ağırlıklı olarak Rumlardan kalma taş evleri bugün de görmek mümkün. Ayrıca bu köy zeytinyağı üretimiyle ünlüdür. Oo, Arin.
Öyle.
Çok iyi. Değil mi?
Güzel.
Evet dostlar, şu anda Zeus altarındayız. Adatepebaşı Köyü. Yasal anlamda Adatepe Köyü'ne bağlı bir mahalle olan Adatepebaşı Köyü, hayvancılıkla uğraşan yörükler tarafından Kaz Dağları'nın zirvesinde Ege Denizi'ne bakan tepelerin üstünde kurulmuş bir köydür. Çanakkale ile Balıkesir sınırında bulunan köyün sakinleri şimdilerde zeytincilik, hayvancılık ile geçimini sağlıyor. Ayrıca bu köy Ege Denizi'ni kuş bakışı izleyebileceğiniz bir yerde kurulmuştur.
Yani.
Buyurun. <laughs> Sağ ol.
Elma veren de yirmi.
Ya bir iki tane alalım.
Al evladım da ye.
Bir iki tane olur.
Ne kuzum? Ha, kuş.
Fazla koyma koyma.
Al evladım da ye.
Fazla. Çok sağ olasın. Teşekkür ederim. Çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Karşıda da görüyorsunuz Edremit Körfezi net bir şekilde gözüküyor. Ee, hemen ileride Ayvalık Adaları gözüküyor. Şu karşı taraf, burası Zeus altarı ve Adatepe Köyü, tarihi Adatepe Köyü. Şurada.
Bahçedere Köyü. Özellikle son dönemde İstanbul'dan göç alan bir köy olan Bahçedere Köyü, bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Tahtacı Türkmenlerin iskana tabi tutulması ile kurulmuştur. Şehirden köye göç ettirecek bir köy olan Bahçedere Köyü, Küçükkuyu tatil beldesine sadece yedi kilometre uzaklıkta yer alıyor. Bahçedere Köyü etrafını saran zeytin ağaçları ve çam ağaçlarıyla adeta bir cennet bahçesi görünümündedir. Köyün zirvesinde uzaktan Ege Denizi'ni görmek mümkündür.
Doğamıza ve ormanlarımıza sahip çıkalım. Çöplerimizi ya da atıklarımızı ormanlara bırakmayalım. Ormanlara sahip çık. Ciğerlerini yakma. Doğayı koru, ormanları sev. Ormanlar ciğerimizdir.
Boztepe Köyü. Yasal anlamda Bahçedere Köyü'nün mahallesi olan Boztepe'nin eski ismi de Çakalini olarak geçiyor. Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan Boztepe Köyü, etrafını saran zeytin ağaçları ile yemyeşil bir köydür. Köyün ekonomisi başlıca zeytincilik, kısmen hayvancılık ve orman işçiliğine dayanmaktadır. Bak bak bak. Hepsi nasıl geldi senin sesinden abi?
<laughs> Evet, sesimi tanıyorlar. <laughs> Bunlar da işte yavruları oldu. Yeni yavruları, onları koyduk buraya. Bu beyazlar bak şimdi yavaş yavaş kabul ediyorlar onlar işlerine.
Evet. Dövüyorlar şu anda.
<laughs> Tabii o iktidar kavgası <laughs> kendi aralarında. <laughs> Yani tabii eziyor.
Güçlü güçsüzü eziyor mu abi?
Maalesef onlar da öyle. <laughs> Şimdi o dengeyi yeniden sağlıyoruz. <laughs>
Evet. Fazla verince diyorsun, yemi yiyince duruyorlar değil mi?
Tabii. Tabii o zaman sesleri kesiliyor. <laughs>
Kokulutaş Köyü. Bahçedere Köyü'nün bir mahallesi olan Kokulutaş Köyü'nde de sadece yedi hane bulunuyor. Doğası ve temiz havasıyla şirin bir köy olan Kokulutaş, sakin köyler arasında gösterilebilir. Kaz Dağları yamaçlarında oksijeni bol zeytin ağaçları ve çam ormanlarının içinde yer alan Kokulutaş Köyü'nün denize mesafesi ise sadece dört kilometredir.
Şunlara baksanıza, çok tatlı. Resmen sürü, sürü.
Çetmibaşı Köyü. Yasal olarak Çanakkale Ayvacık Küçükçetmi Köyü'ne bağlı bir mahalle olan Çetmibaşı Köyü, Kaz Dağları içinde kurulmuş bir yörük köyüdür. Hayvancılıkla ilgilenen yörükler, Kaz Dağı'na yakın olmak için ve keçilerini rahat otarmak için köyünü dağların zirvesine kurmuşlardır. Kaz Dağları'nda kurulan bu köy, yeşile ve bol oksijene sahiptir. Küçükçetmi Köyü. Taş mimarisiyle dikkat çeken köy, doğal bir yaşam arayanlar için önemli bir köydür. Yine mükemmel bir deniz ve dağ manzarasına sahip köylerden biri olan Küçükçetmi, denizden yüksekliği sadece iki yüz metre ve etrafı zeytin ağaçlarıyla kaplı. Küçükkuyu tatil beldesine ise sadece iki kilometre yakınlıkta yer alıyor.
Arkadaşlar bu açık çiçeğin adını söyleyenlere kalp atacağım. Biz doğayı korudukça doğa da bizi korur. Doğamıza sahip çıkalım.
Yeşilyurt Köyü. Kaz Dağları'nın yamaçlarında kurulmuş, adeta gizli bir cennet olan Yeşilyurt Köyü eski bir Rum köyüdür. Taş mimarisi ve yeşil doğası ile öne çıkan Yeşilyurt Köyü, deniz turizmi ve dağ turizminin aynı anda yaşandığı bir köydür. Köy bin dokuz yüz kırk altı yılına ait Türkçe kaynaklarda Büyükçetmi, bin dokuz yüz beş yılına ait Yunanca kaynaklarda ise Büyükçepni olarak geçiyor. Mübadele yıllarına kadar Rumlar da bu köyde Türklerle birlikte yaşamış. Hatta Yeşilyurt Köyü'nün meydanında bulunan tarihi caminin yapımında Yunanlı ustalar çalıştığı için bu yapı camiden ziyade kiliseye benzediği görülüyor.
Nusratlı Köyü. Köyde Kaz Dağı Kadınları Kooperatifi adında kadınların kurmuş olduğu güzel bir girişimcilik örneğine şahit olacaksınız. Bu köye geldiğinizde taş evleri fotoğraflayabilir, organik ürün satış merkezinde de alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca dağ sporuyla ilgileniyorsanız yürüyüş yapabileceğiniz güzel trekking rotaları da mevcut. Aynı zamanda şehir kalabalığından ve gürültüsünden uzaklaşmak için huzurlu bir köy. Hasanobası Köyü. Yasal anlamda Nusratlı Köyü'ne bağlı olan Hasanobası Mahallesi muhteşem bir deniz ve doğa manzarasına sahiptir. Köyde ağırlıklı Antep fıstığı yetiştiriciliği ve zeytincilik yapılıyor. Çanakkale ilinde en çok Antep fıstığı yetiştiren Hasanobası'nın en büyük müşterisi de Antep baklavacılarıdır. Baklava için en kaliteli fıstığın burada yetiştiğini söyleyen üreticiler, bunun için Kaz Dağları eteklerinde Çanakkale'ye bağlı bir köye her yıl gelen Antepliler bu köyden Antep fıstığı satın alıyor.
Hani zorlu, devamlı çocuk gibi bakacağım buna. Yoksa bakmadın mı hemen bir gün bakma hastalık çarpar, şey yapar, kaybeder gidersin.
Böyle şey var mıdır? Bir püf noktası var mıdır bu işin?
Püf noktaları çok. Şimdi şöyle bir şey. Bunu devamlı bakımından şeyinden çocuk gibi ilgi istiyor bu.
Evet.
Hani çok zor bir şey. Herkes yapamıyor. Burada bir sürü fıstıklıklar var. Bir tane mahsul yok bu sene. Hiç yok. Ha, bakım ol, ilacını yapamıyor, bakımını yapamıyor, mahsul alamıyor.
Yani bakım olmadığı için mi? On...
Ama bu bizim burada bakımını tam yaparız, ilacını yaparız. Her sene de fıstık alırız.
Toplam kaç tane ağaç vardır bu seksen dönümdü değil mi?
seksen dönüm.
Ortalama söylersek.
Ortalama beş bin beş yüz altı bin arası ağaç var burada.
Ağaç var değil mi?
Evet.
Böyle sizin gibi fıstık yapan başka köyler var mı?
Var. Ama işte dediğim gibi bakım yapamadılar, bu sene hiç Ayvacık bölgesinde fıstık yok. Bir tek
Nereye gönderiyorsunuz çıkan ürünleri?
Antep'e. Antepliler gelip alıyor bizden.
Öyle mi?
Evet, bizim fıstığımızın bizzat, bak sana bir tane göstereyim. Şöyle, bu iç kısmı bizde yeşildir.
Baklavalık. Bak bu görmüş olduğun yeşil.
Evet.
Şimdi Antep'te bu beyaz oluyor.
Bu neden peki burada?
Buranın yöresel olarak bu fıstığa elverişli. Onun için Siirt mola olmuyor burada. Topan fıstık yapamıyoruz biz. Antepler geliyor baklava için sırf bunu. Özellikle bu Mehmet Yılmaz'ın arkadaşları var. Şimdiden başladılar telefon etmeye. Aman fıstığı biz alalım, biz alalım diye.
Ha öyle de kapış kapış da gidiyor yani.
Ha. Çünkü bu fıstık her yerde yok. Ha, kalite olduğundan çok güzel bu sene. Bizim bura yüzde doksan dokuzu diyelim çetnemikten yetişme. Yani tabiatın ağacından aşı yapıyoruz.
Hı hı.
üç senede mahsule biniyor. dört beş sene dedi mi tam mahsul alıyorsun.
Böyle de. Arıklı Köyü. Arıklı Köyü şirin, oksijen cenneti, misafirperver, buram buram tarih kokan bir köydür. Mitolojik hikayelere göre Kral Herakles'in yaşadığı Arıklı Köyü, Zindan Tepesi mevkiinde Gargaron Krallığı'na ait kalıntılar halen bulunuyor. Son yıllarda şehirden köye göç edenlerin, yani şehirden kaçanların yerleştiği bu köy, aynı zamanda astım hastaları için doğal bir tedavi merkezidir.
En iyisi biz ona karışmayalım çünkü de o galiba sinirli birazcık.
Bu da tarihi çınar ağacı.
Kaç yılında doğmuş?
bin dokuz yüz kırk altı yılına ait tarihi çınar ağacı. Şöyle bir yine Koca Çeşme diye bir köy çeşmesi bulunuyor.
Güzel. Gene çok güzel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmanız önem arz ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.